Merhaba değerli arkadaşlar. Bu kısa videomuzda CBA Akademi'ye nasıl üye olacağımızı ve kurslarımıza nasıl kayıt olacağımızı göreceğiz. Öncelikle cbaakademi.com internet sitemize giriyoruz. İnternet sitemize geldiğimiz zaman öncelikle bir üyelik işlemi yapacağız. Üyeliğimizi açtıktan sonra da dilediğimiz kursu satın alabiliyoruz. Beraber bir satın alma işlemi de yapacağız. Üye ol butonuna tıklıyoruz öncelikle. Üye kayıt formuna geldiğimizde bizden isim, soyisim, mail ve şifre istiyor. Bunları arkadaşlar eksiksiz dolduruyoruz. Ben şimdi bir test üyelik dolduracağım. Üye kayıt formunda arkadaşlar isim, soyisim ve e-postamızı yazdıktan sonra mümkün mertebe uzun bir şifre belirleyerek üye ol kısmına tıklıyoruz. Kısa şifre belirlerseniz güvenlik nedeniyle kabul edilmeyebilir. Üyelik işlemimizi tamamladık ve sağ tarafta örneğin hesabım sayfasından bilgilerimizi de görebiliriz daha sonra. Şimdi gelelim kurs satın almaya. Kurs satın alma işlemi için kurslar menüsünü direkt kullanabilir. Dilediğimiz kursu buradan seçip sayfasına gidip kayıt işlemini yapabiliriz. Ya da yine aynı sayfada ana sayfamızda aşağı indiğimizde yine ana sayfada da kategorileri, kurslarımızı görebiliriz. Veya dilerseniz menüde yer alan eğitimlerimiz sayfasına tıklayarak da yine kurslarımıza ulaşabilirsiniz. Örneğin coğrafya öabt kursuna kayıt olalım. Kursumuzun sayfasına geldiğimizde coğrafya öabt sayfasına, bu bölüm sayfasında kurs hakkında detaylı bilgiler yer alıyor ve bu bilgilerin altında ise arkadaşlar bizim kayıt olabileceğimiz kurs paketleri bulunuyor. Örneğin canlı ders paketleri ya da video ders paketleri yer alıyor. Bunların detaylarını üzerine tıklayarak görebilirsiniz değerli arkadaşlar. Veya dilerseniz şimdi bir tanesinin detaylarına giriş yapalım. Üzerine tıkladığımda detaylarına giriş yapmış oluyorum. Burada kurs detayları ayrıntılarını görüyorum. Kurs içeriğini, hangi dersler var bunları görebiliyorum. Zaten canlı ders ve video ders farkını anlatan ayrı bir videoda yakında çekeceğiz. Burada kurs sayfasına geldiğimizde hemen satın al kısmına tıklıyoruz. Kursumuz sepete eklenmiş oluyor. Sepetimize tıklayıp sepete git diyoruz. Ve daha sonra şimdi öde kısmına tıkladığımızda karşımıza ödeme sayfası çıkıyor. Kredi kartıyla ödemeyi ya da nakit ödemeyi seçebiliriz arkadaşlar. İki türlü de ödeme yapabiliyorsunuz. Kredi kartı ödeme yaptığınızda kart bilgilerinizi girip işlemi tamamlıyorsunuz ve direkt hesabınızda kursunuz otomatik olarak karşınıza çıkıyor ödeme sonrasında. Ya da havale EFT ödemeyi seçtiğinizde size aşağıda bir hesap numarası veriliyor. O hesaba ATM'den, bankadan, havaleyle veya EFT ile nakit ödeme yaptığınızda ve ödemeniz kurumuza ulaşıp onaylandığında yine kursunuz açılıyor ve yine hesabım sayfasına gelip yine kursunuzu görebiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, ödeme yöntemini ister kredi kartı ister nakit fark etmiyor. Seçtikten sonra sayfamızın aşağısında fatura bilgilerimiz yer alıyor. Fatura bilgileri kısmını ise yine eksiksiz dolduruyoruz. Telefon numaramızı, adresimizi ve yine kimlik numaramızı yazıyoruz. Bunları eksiksiz doldurmamız çok önemli. Çünkü yazacağınız telefon numaranıza yıl boyu ders mesajları gelecek. Yazacağınız adresinize değerli arkadaşlar yine ders notlarınız kargoyla gidecektir. Yine ben burayı bir test üyelik anlamında dolduruyorum. Sizin burayı kendi bilgilerinizi eksiksiz doldurmanız çok önemli.
Telefon, adres ve kimlik numarası bilgilerimi eksiksiz girdikten sonra, ki vergi dairesi zorunlu değildir, diğerleri zorunludur. Bunları girdikten sonra arkadaşlar sayfada yukarıya gelerek ödemeyi tamamla kısmına tıkladığımda aslında siparişimi tamamlamış oluyorum. Değerli arkadaşlar, işlemimizin sonunda bize bir sipariş numarası veriliyor. Havale, EFT veya ATM üzerinden ödeme yaparken açıklama kısmında bu sipariş numaranızı yazmanız gerekmektedir. Site üyeliğimizi ve kurs kayıt işlemini yaptıktan sonra hesabımız sayfasına geldiğimizde ödemesini yaptığımız onaylanmış olan kurslarımızın listesini görebiliyoruz. Az önce belirttiğim gibi kredi kartla kayıt olduğunuzda direkt kurs listesi karşınıza otomatik çıkmaktadır. Nakit ödemelerde ise nakit ödemenizi sipariş numaranızla beraber yaptığınızda bir gün içerisinde nakit ödemeniz de onaylanıyor ve hesabınızda kurslarınızı görebiliyorsunuz. Az önce biz coğrafya öabt, GYGK ve eğitimleri üçlü canlı ders paketini satın alma işlemini yaptık. Şu an hesabımızda girebileceğimiz tüm dersleri görebiliyoruz. Canlı izle butonlarına tıklayarak bu derslerin saatlerinde canlı girebiliyoruz. Ve aynı zamanda kayıtlar kısmına tıklayarak da arkadaşlar bu derslerin kayıtlarını izleyebiliyoruz. Örneğin coğrafya öabt canlı konu anlatımı derslerimizi ders saatinde burada canlı izleye tıklayarak rahatlıkla telefondan, tabletten, bilgisayardan giriş yapabiliriz. Veya bu dersin yapılan kayıtlarını izlemek için ise kayıtlar kısmına tıkladığımızda dersin daha önce yapılmış olan kayıtları, bakın jeomorfoloji ve beşeri coğrafya dersleri işlenmiş. Yapılan dersler karşısında çıkıyor. Örneğin son yapılan jeomorfoloji dersini tıkladığımızda durdurdum. Dersimiz otomatik açılıyor. Videomuzu izlerken telefondan da bilgisayardan da ileri geri sarabiliriz. Ve aynı zamanda sağ taraftaki X kısmına tıklayarak istediğimiz hızda izleyebiliriz. Hepinize bol bilgili, faydalı dersler dileriz. Hoşça kalın.